Pozisyonunu al, hakemlerin komutunu bekle. Geriye.
Oğlum, sana güveniyorum. Başarılı olacağına inanıyorum.
Bana güvenin siz de, ben de elimden geleni yapacağım.
3 yıl önce okulda coğrafya hocamız tavsiye etmişti, Neslihan hocamız. Sen aslında yüzmeyi başarabilirsin, yüzmeye meyillisin demişti. Ben onun aracılığıyla başladım. O günden bugüne devam ediyoruz. Antrenmanlar yapıyoruz. Tabii müsaitlik zamanına göre çok değişiyor. Genelde hafta sonları yapıyoruz. Antrenörün müsaitlik durumuna göre, hocamızın müsaitlik durumuna göre. Dadaylıyım. Daday'ın Gölköy'ünde yaşıyorum. Buraya yaklaşık havuza 30 kilometre. Babamla gidip geliyoruz. Babam getiriyor. Ben ilk önce aileme çok çok teşekkür ediyorum. Antrenmana getiriyorlar. Hiçbir zaman bile yılmadılar. Benle beraber aynı azmi, aynı hırsı gösterdiler. Onlara buraya getirdikleri için çok teşekkür ediyorum. Ve antrenörüm Efehan Fidancı'ya da çok teşekkür ediyorum. O da her zaman havuzda arkamda oldu. Antrenmanlarımı yaptırdı. Ona da çok çok teşekkür ederim. İlk önce Aksaray Görme Engelliler Türkiye Şampiyonası'na katıldım okullar arası. 2023'teydi. Nisan'daydı bu yarış. Burada görme engelliler gençler, yani lise kategorisinde S11 kategorisinde görme engellilerin kategorisi S11 tamamen görme engelliler anlamına geliyor. Burada Türkiye ikinciliği derecesi elde etmiştim. Ondan sonra Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun İzmir'de bir kampı oldu. Milli Takım Altyapı ve Gelişim Kampı. Buraya katılım gösterdik.
Oradan sonra Türkiye Yüzme Federasyonu'na geçti zaten branş. Para yüzme olarak geçti. Şu an Türkiye Yüzme Branşı, Yüzme Federasyonu bunu devam ettiriyor. Türkiye Yüzme Federasyonu Ankara'da milli takım seçmeleri olmuştu. Buraya katılım gösterdik. Ondan sonrasında da bu yıl yine Gaziantep'te okullar arası para yüzme Türkiye Şampiyonası'na katılım gösterdik. Burada da Türkiye Şampiyonası olduk gençler kategorisinde. Tabii biz Türkiye şampiyonu olduk ama kendimize burada yine öz eleştirilerimizi bulunduk. Nelerde eksiyiz, nelerde tamamız. Bunları gördük yarışta ve buna göre bundan sonra da kendimizi düzelterek devam edeceğiz. Türkiye'de bunun en iyisi olmak, ilk önce görme engellilerde bu kategoride en iyi olmak. Ardından da tabii ki milli takım. Ama tabii bu çalışarak oluyor. Şu an biz derecelerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. İnşallah da gelişecek. Tabii biz ülkemizi uluslararası müsabakalarda da temsil etmek istiyoruz. Şehrimizi Kastamonu'yu da daha da ulusal yarışlarda temsil etmek istiyoruz. Bunun için Kastamonumuzun duasını bekliyoruz. Onların desteklerine de bu yolda tabii ki ihtiyacımız var.